Muhammed Emin ne yapıyorsun?
Tam aradığım Aradığımı yapıyorum de.
Muhammed Emin.
Peki ben
Ha? Ne yapıyorsun Muhammed Emin? <laughs> Gir gir. Kovanın içine gir, kovanın içine.
Oldu.
Gir gir.
Yok artık o kadar değil Muhammed Emin.
<laughs> Gir gir içine. Anne sen ne yapıyorsun?
Çamaşır yıkıyor.
Çaya mı indin?
Ha. <laughs> Çorap yıkıyor.
Hiç çamaşırımız bulaşığımız bitmiyor elhamdülillah.
Hiç bitmiyor.
<laughs> Mutfağımız çok güzel ya, o yüzden hiç bitmiyor. Mutfağımız, banyomuz süper.
Macera olduğu için bitmiyor.
Sen ne yapıyorsun Muhammed Emin?
Şunu mı yıkanacak?
O da bıcı bıcı yapıyor. Yok su döküldü abi.
Lan ne koyununuz bitiyor ne çorabınız bitiyor be. <laughs> Ya hava yolunca her şey yapıyordu o.
Ama
Sadece hapır.
sen bunu masum koyduydum ben içeri. Şundan yap dedi. Ona Muhammed'im düşermiş her şurasına geçe kal dedi.
Ne? Ben hep çalışırsın o su dolduracağım da.
Şunu kullan. Olmaz mı?
Ondan bitiveriyor o su ya.
Ha, o zaman yüksek bir yere koyalım.
Bunu al şeyden ben içeri koru yani. Ben şeyden de koru.
Çünkü korkuyorum da aklıma geldi.
Evet doğru diyorsun Allah.
Düşer müşer bir geçe kal bir yerine Allah korusun.
Hiç belli olmaz vallahi.
Muhammed Emin. Pişt. Muhammed Emin.
Muhammed Emin yukarı bak.
Ne yapıyorsun sen? Pişt. Gir gir.
He.
Kovanın içine gir gir. Gir içine gir. Bay bay. Pişt.
He. Dur, bak bir kere su alayım ama.
Ya ne kadar dinliyorsun kızıyor ya.
Ben de şuradan su alayım bir içinde.
Kafanı sok kafanı. Gir içine. Gir gir. <laughs>